Çıktım. Ben ayrılamıyorum, çok seviyorum.
Bunlar uluslararası sözleşmelerle ticareti yasak olan türler olduğu halde bu ticarete, kaçak ticarete konu edildiği için ekiplerimiz tarafından
Tayland kullandık, standart gidelim diye.
günden bugüne kadar hem beslenmesi hem sağlık kontrolleri düzenli olarak yapıldı. Ve geldiğinde altmış iki santimdi boyu, şu an seksen santime ulaştı. Ağırlığı dokuz kilodan on altı kiloya kadar ulaştı. Ve en önemlisi özgüveni yerine geldi. Bakıcılarıyla güreşmeye başladı. Artık sallanmakta sallamaya ve meyve, kuru yemişlerle beslenerek şu ana kadar süreci bu şekilde yürütüyoruz.
Peki buraya böyle gelip görmek isteyenler Aralık ayıydı. Zeytin yakalandığında Türkiye'de çok konuşuldu, bir gündem haline geldi.
Havalimanında çok ürkek ve korkmuş bir halde. Korku dolu gözlerle bakıyordu. Hatırlarsınız belki. Sonrasında biz e, bu hayvan
Peki e, bu süreç şimdi bir iade süreci.
sözleşme var. E, nesli tehlike altında olan yaban hayvanlarının ve uluslararası ticaretini kapsayan CITES Sözleşmesi dediğimiz sözleşmeyle imza koydu. Sözleşme gereğince de ihraç eden ülkenin talebi halinde tekrar oraya gönderiliyor. Ama bunu gönderirken de orada tekrar uygun koşullar, uygun iklim koşullarında sebebi de bundan kaynaklandı. Çünkü zeytinin sağlığı, güvenliği bizim için en öncelikli e, durum olduğu için bunlara e, biz dikkat ettik. Titizlikle yürüttük süreci. Şu anda da bu yazışmalar ve resmi prosedürde sona yaklaştığı için artık iade sürecini tamamlamak üzereyiz. İnşallah göndereceğiz.
Size zeytinin iyi bakılacağına dair bir güvence verdiler yani.
Evet, taahhüdünü aldık bunun. Ee, o ürkek hali e, ve tabii çok nesli de tehlike altında olan bir tür olduğu için çok bulun vatandaşlarımızla görüşmelerimizde zeytini soruyorlar. Çok büyük ilgi var.
Hı hı. Buraya gelip de mesela özellikle zeytini görmek isteyen, onu da bir söylerseniz sana.
Onu şöyle, biz zeytinin sağlığı için bunun yerini
Size sürekli bir rapor verilecek durum aslında.
yani düzenli olarak
Anında fark edildi. O günden bugüne tam sekiz ay geçti.
Çıktım tamam.
E bir de şeyi tekrar alayım.
Korkma.
Bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılının son günlerinde İstanbul Havalimanı'nda Nijerya'dan Bangkok'a gitmek üzere bir kargo paketinde bulundu zeytin. Bu aslında yaban hayvanlarının uluslararası ticaretini düzenleyen CITES Sözleşmesi'ne aykırı bir durumdu. Bunların ticareti zaten yasaklanmıştı sözleşmeyle. Bunun üzerine ekiplerimizce zeytine el konuldu.